İstanbul'un akciğerlerinden biri olan Beykoz ilçesinin yeşil mi yeşil mahallelerinden Kaynarca'dayız. Bronşlarımız oksijene doymuş bir halde geziyoruz ziyaretine geldiğimiz okulu, Kaynarca Anaokulu. Okul binası 1967 yılında Kaynarca İlköğretim Okulu olarak inşa edilmiş. 2010-2011 eğitim öğretim yılında ise Beykoz Eğitime Destek Derneği BEDES tarafından onarılarak 2010-2011 eğitim öğretim yılında anaokuluna çevrilmiş. Yeşille çevrili buranın çocukları da. Yeşile dokunuyor gözleri ve elleri, yani çok zenginler aslında. Bahçedeki basket sahasını oynarken ya da oyun alanında sıra kapmak için yarışırken farkında değiller henüz ama o kadar değerli bir havayı soluyorlar ki burada. Tam gün eğitim yapılan okulda iki ana sınıfı bulunuyor. Toplam 32 öğrencisi var. İki öğretmenimiz rehberlik ediyor buradaki miniklere. Sımsıcak bir koridordan giriyoruz okuldan içeriye. Sanki Alice Harikalar Diyarındayız. Masal kitabı gibi bir sınıf duvarı. Hacivat, Karagöz, kitap okuyan bir ağaç, arı, sincap ve Ay Dede ile sohbet eden iki kardeş. Ne kadar renkli bir sınıf. Başarı gösterip ödül almaya hak kazananların fotoğrafları yaprak olmuş, sınıfın duvarına konmuş. Biz daha bu yaşta öğreniyoruz organlarımızın yerini ya. Renk renk boyanmış kapılar adeta hayatın kendisi gibi.
Oyuncaklar sene içinde çok yorulmuşlar belli. Dinleniyorlar baksanıza. Bugünün minikleri anaokullarında aldıkları okul öncesi eğitimle önlerindeki uzun eğitim hayatına daha emin bir şekilde ilk adımlarını atarlar. Paylaşmayı, anlaşmayı, belki zaman zaman kavga ederek barışmayı, dinlemeyi, anlamayı öğreniyorlar minikler burada öğretmenlerinden ve arkadaşlarından. Yani hayata hazırlanıyorlar. Onlar yarını işte burada öğrenmeye başladıkları şekilde tesis edecekler. Biz büyüklerse onların özgürlük içinde en güzele ulaşmalarına yardımcı olmalıyız.